Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Sora. Bugün sizlerle birlikte özel pet takası yapacağız. Özel pet arayacağız ve bu, e, bu aralar arkadaşlar takas videoları çoğunlukla girebilir çünkü bu aralar özel pet arıyorum. Bu yüzden kanalımı takip edip özel petleri nasıl kolaylıkla alabilirsiniz onu da göstereceğim. Bugün istediğim pete nasıl kolaylıkla ulaştığımı da göreceksiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Bana ve kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorumlara fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin fikirleriniz benim için arkadaşlar her zaman önemlidir. O yüzden arkadaşlar bana tavsiyeler verip yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. O zaman artık arkadaşlar sizlerle birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, takasta en önemli kurallardan biri olan, eğer o kadar çok pet vermek istemiyorsanız, yani değmeyeceğini düşünüyorsunuz ve adil bulmuyorsanız benim bitti diyerek arkadaşlar kendinize duygu biraz sömürüsü yapabilirsiniz. Bu her zaman işe yarıyor ya da her zaman en iyi petinizi koymak zorunda değilsiniz. Bunu da düşünün, eğer bir kişi vermezse ikinci, üçüncü kişi verir illa. En sonunda bulacaksınız o petleri. O yüzden sürekli kendinizi zorlayıp en güzel petlerinizi koymaya çalışmayın. Aksine siz kaybedersiniz. Haberiniz olsun. Zaten arkadaşlar az çok takas kurallarını, takasın nasıl yapıldığını, yani böyle insanları nasıl yumuşatabileceğinizi falan öğrenirseniz kolaylıkla takas yapabilirsiniz zaten.
Bir de arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer bir partide çok fazla pams botu vesaire varsa o partide biraz daha takas yapmanız zor oluyor. Çünkü arkadaşlar orada daha fazla şey istiyorlar. Yani şöyle, eğer bir pampsa bir kuruş veriyorsanız orada iki özel istiyorlar. O yüzden çok çok fazla pamsı olan yerde durmanızı tavsiye etmem. Eğer durursanız da, yani kalırsanız da belki şansınıza orada iyi insanlar varsa bazı petleri takaslayabilirsiniz. Ama benim bildiğim kadarıyla parti ne kadar kalabalık olursa o kadar zorlaşıyor o peti almanız. Yani haberiniz olsun bunda da. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi istediğim pete ulaştım en sonunda.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım biraz da olsa size bir iyiliğim ya da bir bilgilendirici bir şeyim dokunmuştur. Benim bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.